Herkese merhaba. Bugün yine Emrah'la birlikteyim.
Merhaba.
Emrah'ın da keyfi yerindeyken ona merak ettim bir şey sormak istiyorum. Hazır mısın Emrah?
Tabii ki Ademciğim, buyurun.
Kendisine söylemedim, onun için sürpriz olacak çünkü. Şimdi şöyle bir durum var. İnsanlar bana diyor ki sen daha üç yıldır buradasın, işte gelmişsin ahkam kesiyorsun. Biz işte yirmi yıldır buradayız. Almanya senin anlattığın gibi değil. Her şeyi yanlış biliyorsun. Aslında daha kötü olan da şu, burada senin konuşmaya, fikir beyan etmeye hakkın yok demeye getiriyorlar.
Kim bu ahlaksızlar Ademciğim? Göster bana. <laughs>
Gösteremem. E, yorumlarda hani genelde geliyor.
Evet. Anladım.
Mesela tamam işte Emrah da yirmi yıldır burada yaşıyor. E hadi sen konuş abi.
Evet.
Yani neden?
Yani acaba bu arkadaşlar yirmi yıldır burada olduğum için bu hakkı bana tanıyorlar mı? İlk önce onlardan bir e, ya soralım.
Umarım tanıyorlardır.
<laughs> Soralım yani onlara. Ama ben şunu söyleyeceğim. Yani senin burada ne kadardır yaşadığınla alakalı bir durum olmadığını düşünüyorum. Daha çok neyle alakalı? Senin toplamış olduğun hayat deneyimleriyle. Şimdi sen burada otuz yıldır yaşayabilirsin ama atıyorum mesela kendi cemiyetin, kendi getton, kendi evin çevresinin dışına çok fazla çıkmadığın sürece çok fazla deneyim toplayamamışsındır. Ama buraya gelirsin, birçok insanla kontak kurmuşsundur, birçok çevre edinmişsindir, yerler görmüşsündür.
Daha önceden de bir birikimim vardır.
Ha evet, sen daha önceden de gelmiştin buraya zaten.
Yok yok şey hani buraya gelmekle ilgili de hayatla ilgili birikimim vardır hani.
Ha tabii tabii anladım. Anladım ne demek istediğini. Ona binaen kendi dünya görüşünü anlatıyorsun değil mi?
Hı hı.
Şimdi bundan niye rahatsız oluyor bu arkadaşlar? Ben onu tam anlayamadım. Yani buradaki otuz beş yıldır burada yaşayan altmış beş yaşındaki amcaya mı soralım o zaman? Yani bütün bilgiler o adamlarda mı? Onlara mı gidip konuşalım?
Ya mesela diyorsun ki abi işte ben geldim Türkiye'ye göre burada şunu daha pozitif gördüm. Burada şu şekilde daha rahat ettim falan diyorsun ya.
Hı hı.
Hemen oradan bir itiraz. Sen daha üç yıldır buradasın bilmiyorsun. Biraz daha yaşa da gör ebeninkini.
Bu arkadaşların galiba Almanya ile ilgili çok iyi deneyimleri yok.
Yok.
Ha, yani adam atıyorum buradaki herhangi bir metal fabrikasında yıllardır çalışıyor. Hiç oradan çıkmamış, mahallesinden çıkmamış, kahvesinden çıkmamış.
Hı hı.
Şimdi bu adama neyi soracaksın ki abi?
Hı hı.
Ne deneyim toplamış ki bu adam?
Zaten o adam kendisi de itiraf ediyor. Diyor ki Almanya'da nerede sosyal hayat var diyor mesela.
Ha.
Ben <laughs> gezecek görecek yerler çok, tarihi yerler çok diyorum.
Evet.
Almanya'da nerede öyle yerler var? Almanya'da hayat mı var? Evden işe, işten eve diyor bana. Hafta sonunda işte diyor çıkarsan çıkıyorsun.
Evet, ona ben de yani sürekli olaraktan tabii şahit oluyorsun. Yani sosyal hayat burada da tabii ki var. Sen Türkiye'deki sosyal hayatı arıyorsundur büyük ihtimalle. Oradaki çay bahçelerini arıyorsundur.
Hı hı.
Oradaki ne bileyim akraba ziyaretleridir, komşu. Burada farklı türlü bir hayat yaşanıyor.
E tabii buranın sosyalleşme pratiği farklı.
Ha, aynen, yani sen kafelere, yani buradaki kafe, Türkiye'ninki bile şu anda farklı bu arada yani.
Evet tabii.
Buradaki yaşayan insanlar hala, ben öyle tahmin ediyorum yani.
Evet.
Hani otuz yıl öncesinin ya da kırk yıl öncesinin Türkiye'sinden bahsederekten. Çünkü evet evet.
Bir de öyle bir durum var maalesef, evet.
Aynen onun üzerine bina ediyorlar ya. Türkiye hala öyleymişçesine.
Hı hı.
Ama Türkiye'de artık öyle değil ki. Şimdi bakalım yani acaba Kurban Bayramlarında, Ramazan bayramlarında hangi küçük büyüğün evi, elini öpmeye gidiyor, yoksa Bodrum'a mı gidiyor, Antalya'ya mı gidiyor?
Değil. Yani mesela o şeker toplama, zil çalma, çocukların gelmesi adeti kaldı mı?
Şivrilik miydi? Evet. Doğru söylüyorsun. Yani şimdi e, aynen o sosyalliği tabii ben de isterdim onu yaşamayı.
Hayat çok değişti abi yani.
O da ayrı bir güzel. Ona, onun güzelliğine ben bir şey demiyorum. Ama sen eğer ki burada yaşıyorsan ve buranın sosyal hayatını farlar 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 <laughs> diyor abi dümdüz gitmiş. Neyse, buranın sosyalliğine sen ayak uydurabilirsen aslında burada da gayet güzel sosyal hayat yaşayabilirsin. Ama yok benim kafe kültürüm yok. İşte ne bileyim kulüp kültürüm yok. Kneipe kültürüm yok.
Hı hı.
Ben öyle yerlere gitmiyorum.
Ya da benim tarihe ilgim yok, mimariye ilgim yok.
Mi, aynen müzelere ilgim yok. Parklara ilgim yok. Abi otur o zaman evinde sen de.
E Yani o zaman tabii hayat sıkıcı.
O ağlayıp durma yani.
O zaman
Avrupa sana göre bir yer değil belki de. Doğru mu?
belki de evet, evet, evet.
Ha,
Yani bu Avrupa'yı kötü yapmıyor. Avrupa'nın sana uygun bir yer olmadığı gerçeğini aslında ortaya çıkarıyor.
aynen. Ben de öyle düşünüyorum hocam. Şimdi az önce bahsetmeyi unuttuğumuz bir olay daha var.
Tamam.
Bu senin videoyu paylaşmış olduğun o arkadaşın ismi neydi?
Mustafa.
Mustafa'ydı. Ha. Şimdi Mustafa'nın hayatına ve deneyimlerine baktığımız zaman o da çok kısa bir süredir hani Almanya'da yaşıyor.
Hı hı. Tabii. Biz onunla aynı sene aynı ayda geldik.
Yani şimdi o arkadaşa bak, sana bak, bana bak. Şimdi üçümüzün hayatlarına baktığımızda ben mesela sizden çok daha eskiden beri buradayım.
Evet. Evet.
Ama o arkadaş çok daha yeni burada. Ve o arkadaşın toplamış olduğu deneyimler, edinmiş olduğu çevre, işte Alman komşular, işte evi, arabası, adam bütün hayatını düzene kurmuş.
Evet. Hı hı. Evet.
Şimdi bu şikayet eden arkadaşlar belki bu diyorlar ya hani siz üç dört yıldır buradasınız ne ötüyorsunuz?
Hı hı. Hı hı. Evet.
Bu arkadaşlar uzun süredir burada. Ben şuna bağlıyorum hocam. Demek ki biraz da senin hayatta yaşamış olduğun şans faktörleri giriyor. Ne bileyim deneyim faktörleri, iş faktörleri, birçok faktör bir araya giriyor.
Evet. Bir de şey faktörü de var. Yani senin hayatı tercih faktörü. Yani sen nasıl bir hayat yaşamayı tercih ediyorsun?
Hah. Evet. Şimdi ona baktığımız zaman yani Almanya'dan şikayet etme durumunu eğer yani biz sizden daha uzun yıllardır buradayız ve mesela benim de şok olduğum bir durum vardı. Mustafa arkadaşın demişti ki ya Almanlarla benim yani komünikasyonum, iletişimim çok iyi, çok sağlıklı.
Hı hı. Hı hı.
Yani ben düşünüyorum benim hiç değil.
Evet.
Ama ben bunu Mustafa'ya diyemem ki şimdi yani Mustafa yani sen nereden bileceksin ki?
Hı hı. Sen yalan söylüyorsun diyemeyiz.
Ha Alman.
Bu arada gerçekten ben de gördüm, komşularla tanıştım.
Evet.
Hepsi çok sıcakkanlı insanlar.
Evet.
Ama hocam mesela Mustafa'nın sıcakkanlı Alman komşuları olması Almanya'nın bütünü böyle demek değil.
Evet.
Bütün Almanlar öyle demek de değil.
Tam bahsetmek istediğim nokta da bu abi işte.
O Mustafa'nın hayatı.
Evet, yani benim burada tanışmış olduğum Alman çevresinde ben o insanlarla iletişime geçemedim.
Evet. Evet.
Artık buna sebep olan şey benim Konuşma stilim olabilir, sakalım olabilir.
Hı hı.
Mustafa'nın o insanlarla beraber iyi iletişim kurmasının sebebi Mustafa'nın sempatikliği olabilir, kariyeri olabilir veyahut da aurası olabilir.
Olabilir. Hı hı.
Bunun birçok faktörü var yani. Dolayısıyla da şunu diyemiyoruz. Sen üç yıldır buradasın, ne ötüyorsun? Adam üç yıldır burada bak neler yapmış. O zaman ha yani otuz beş yıldır adam hala ne yapıyor?
E tabii.
Gidiyor oyun salonlarında otomata para ataraktan hayatını çürütüyor.
Evet. Evet. Aynen.
Yani o adamdan deneyim toplayacağımıza ne bileyim Mustafa gibi, senin gibi burada deneyim kazanmış, hani hayatın farklı çeşitli yönlerinden beslenmiş insanlardan bilgi edinmeyi ben daha faydalı görüyorum.
Hı hı. Evet.
Kendi açımdan bile bunu söylüyorum hocam.
Evet. Ya bir de şöyle bir şey var hocam, bak belki benim söylediğim hani sana faydası olabilir ama benim söylediğimin faydası olmayacağı insanlar da var.
Ha, dinlemeyebilirler.
Ya tek bir hayat yok, tek bir tarz yok.
Evet.
Ben orada şunu anlatmaya çalışıyorum her seferinde. Ya mesela Mustafa ile konuştuk. Mustafa kendini ve kendi hayat deneyimini anlatıyor.
Hı hı.
Demiyor ki bütün dünya, bütün ülke böyle.
Evet.
Benle konuştuğum zaman diyorum ki bu benim Almanya deneyimlerim.
Evet abi.
Sana o yüzden soruyorum. Senin Almanya deneyimlerini öğrenmek için.
Hı hı.
İnsanlarla o yüzden röportaj yapıyorum. Çünkü her şeyi ben bilemem. Herkesin biz bakış açısını bir toplayalım.
Hı hı.
Ortaya ne çıkıyor? İnsanlar da orada kendi karar versin. Yani evet.
Tek bir Almanya yok. Hani Almanya budur ve bu şekildedir.
Yok, tabii ki yok.
Yani bu arkadaşlar galiba buna saplantılı bir şekilde takılmışlar.
Evet.
Ben saplantılı değilim yani. Almanlarla çünkü iyi iletişime geçen insanlar yok mu? Varmış demek ki yani.
Var, var.
Bak ben de olmuyor demek ki bu durum.
Aha. Evet.
Ha ben bu yüzden Almanya'yı mı suçlayacağım? Veyahut da işte kendimi mi suçlayacağım?
Yani.
Değil yani. Bu biraz da denk gelme meselesi.
Evet, evet.
Dedim ya hocam, işin içine çok fazla faktör giriyor.
Aynen.
Bundan dolayı diyorum ki buradan arkadaşları uyarıyorum. Lütfen Adem'e bu şekilde yorumlar yapmıyoruz.
<laughs> Ya bana bana yorum yapıp yapmamaları gerçekten önemli. Yani şunu bilsinler. Yani bakın onların yaşadığı çileleri falan anlıyorum işte. Irkçılıkla karşılaşabilir, burada fakirlik görebilir. Ben bunlar yok demiyorum. Benim hayatımda henüz bunlar yok. Ben bunlarla karşılaşmadım.
E tabii ki hocam. Evet.
Bana şey demeleri garip. Sen benim yaşadığımı yaşamadın, o zaman konuşma. Ya konuşma özgürlüğüne müdahale edecek bir durum yok yani. Onu diyorum.
Abi olay aslında tam olarak bu yani, konuşmalıyız ya. Yani biz, sen bu kanalı bu yüzden açtın yani, hep beraber bir konuşalım da hani şu Almanya'nın iyisi kötüsü, eğrisi doğrusu.
Evet. Evet. Hali fül merali neymiş?
Ha yani nedir bir bakalım, bir de biz tartalım yani.
<laughs> Evet.
Yani bu durumda ben yanındayım Ademciğim.
Eyvallah.
Evet yani sen o şeylere çok fazla kulak asmamanı tavsiye ederim ama insan asıyor abi.
Evet.
Doğru.
Ben yoluma devam edeyim yani hocam. Dün itibariyle beş bin aboneyi de geçtim.
Hocam bence sen, evet ben gayet aslında başarılı buluyorum.
Devam edeyim mi? Ne diyorsun?
Yani sen kendine özel bir çevre oluşturdun. yirmi yıldır burada olan <laughs> kişi yani benim beş bin tane tanıdığım yok yani. <laughs>
<laughs> Hocam beş bin tanık normalde de zaten yoktur da.
Evet. Yani.
Ama senden daha çok arkadaşım var Almanya'da. O kesin.
Evet o, o yani düşün, beni tanıyorsan birçok insanı tanıyorsundur zaten.
<laughs> Yani düşün.
Bence yola devam Ademciğim.
Eyvallah abi. Çok teşekkür ederim.
Evet. Rica ederim. Severek. Ne demek?
Keze böyle kısa bir videoyla sizin karşınıza çıkalım dedik. Bir de hazırlıksız yakalandım. Aslında önceden düşünmem gerekirdi. beş bin aboneyi geçtim. Hani bu da beş bin aboneyi geçiş için böyle bir küçük video olsun istiyorum.
Evet. Ben de tebrik ediyorum seni Ademciğim bu arada.
Eyvallah. Teşekkür ediyorum.
Daha nice beş bin abonelere. Ya Ademciğim bu arada sana her ne kadar üç yıldır burada yaşıyor olsam da benim bilmediğim nice kafe ve restoranları benimle tanıştırdığın için ayrıca sana teşekkür ediyorum yani. Şu anda Köln'de, Mülheim'de harika bir cheesecake yiyoruz ve ben beş yıldız veriyorum hocam bu cheesecake'e.
Gerçekten çok güzel tadı.
Evet. Yani paylaşalım diye aldık da hiç yani kötü oldu o. O kötü oldu.
Yani hocam üç yıldır burada yaşıyorum ama sana bir kafe sunma hakkım falan var değil mi yani? Bana kızmıyorsun hani üç yıldır buradayım çünkü.
İçimden neler diyorum. İçimden sana neler söylüyorum ama bir yandan da işime geliyor hocam bu durum tabii. Hoşuma da gidiyor. O yüzden memnunum yani halimden.
Afiyet olsun.
Evet.